Merhaba arkadaşlar. Ellerimde ve ayaklarımda nasır ve siğiller vardı. Tedavi için dermatoloji, şu anki ismiyle deri ve zühre hastalıklara gittim. Bana soğuk tedavi uygulanacağını söylediler. Gittim ve soğuk gaz tedavisinde yapılan işlem sonrası eller ve ayaklar bu şekilde oluyor. İlk gaz sıkıldığında fazla bir şey hissetmiyoruz. Sonra zamanla şişiyor ve acıyor. Şu an bu patladı. Bu şekilde. Parmak ucumda da hiçbir şey yoktu. Şu an o da bu şekilde kanlı su toplamaya başladı. Diğer parmağımda yine aynı ufak bir şeydi. Bu şekilde büyüdü. Şimdi bu şekilde. Nasır da bu şekilde kararmaya başladı. Yine yan taraftaki 3-4 tane siğil vardı. Onlar da aynı bölgede çoğalmıştı. Bu şekilde bir su toplaması oldu. Bir de ikinci parmağımın üstünde bir siğil vardı. Nasır gibi. O da bu şekilde. Evet, bu tedavi 2-3 hafta sürecek. Ya pardon, 2-3 haftada bir yapılacak. İlk aşamada bu şekil. Zamanla bu büller patlayıp denize gittikten sonra nasıl deri atılıyorsa o şekilde olacak. Daha sonra işte patladıktan sonra da dediğim gibi kabuk atar gibi olacak. Bakalım ne kadar sürecek onu bilmiyorum. Ne kadar süreceğini söylemediler. Dediler geçene kadar tedavin devam edecek. Fırsat buldukça, tedavi yaptırdıkça sizlere ufak tefek kısa videolar atarım. Kendinize iyi bakın.